Anaerob, anaerob sporsuz gram negatif bakteriler. bir. Bacteroides. Hareketsiz, zorunlu anaerob basillerdir. Safraya dirençli ve safraya duyarlı tipleri vardır. Normal kolon florası ve daha az olarak vajen florasında yer alır. Yumuşak doku enfeksiyonu, peritonit, apandisit, endokardit, akciğer ve karın içi apselere sebep olur. Bacteroides ve Provatella. Kanlı besi yerine yirmi dört kırk sekiz saatte konveks ve hemolizis koloni yapar. Hemolizis. Bacteroides bile esculin agar önemli. Bacteroides bile esculin agar da konveks düzgün koloniler yapar. Besiyerine eskulini hidroliz ettiği için besiyerine kahverengiye dönüştürür. Bacteroides fragilis kolon florasının predominantıdır. Efendisidir, ağasıdır, babasıdır, patronudur. Beta-laktamaz üretirler, penisiline dirençlidirler. Provatella melanin, melaninogenica daha çok üst vücut bölümlerinde enfeksiyon yapar. Bacteroides fragilis ise diyafragma altına enfeksiyon etkenidir. Provatella melaninogenica ağız, farinks, beyin, akciğer apsesi yaparken ağız, farinks, beyin, akciğer apsesi yaparken Provatella intermedia gingivit, periodontit ve diş apsesi etkenidir. Gingivit, periton, periodontit ve diş apsesi etkenidir. Önemli. Cerrahi travma, kronik hastalık patogenezde rol alır. Yani identifikasyon riski vardır burada. Fusobacterium zorunlu anaerob sporsuz gram negatif bakteridir. Pleomorfik bakteridir. Bazil bir konida, diğeri de filamentöz vardır. Hareketsizdir. Bacteroides bile esculin agarda siyah koloni yapar. Katalaz negatif. Serum, glukoz, askorbik asit besiyeri, ağız boşluğu, GİS, genital bölgede vardır. Fusobacterium nucleatum. Bunun birinci hastalığı Vincent angini, akut nekrotizan ülseratif gingivit. Fusobacterium nucleatum ve T. vincenti'nin beraberinde akut tonsillofarenjite sebep olur.
Ağır ağız hijyeni iyi olmayanlarda boğaz ağrısı, ağızda kötü koku ve diş eti kanaması vardır. Tonsiller üzerinde sarımsı kanamaya eğilimli psödomembran oluşur. Tek taraflı laptır. Fusobacterium nucleatum. İkinci hastalığı Noma hastalığı. Ağız mukozasının akut ilerleyici gangrenöz enfeksiyonudur. Premolar, molar diş etinde ağrılı, küçük kırmızı lekeler şeklinde başlar. Hızla çevre dokulara ilerler, nekroz yapar. Lezyonda Fusobacterium nucleatum, T. Vincenti ve Prevotella melanginica birlikte bulunur. Tedavide yüksek doz penisilin verilir. Fusobacterium necrophorum filaman veya kokobasil şeklinde pleomorfik bakteridir. Hayalet hücredir bak bu da. Kanlı agarda otuz yedi derecede kırk sekiz saatte konveks koloni yapar. Bazıları beta hemoliz yapar. Besi yerini yeşile çevirir. U V altında floresans verir. Vücut boşluklarında normal flora üyesidir. Lemierre hastalığı etkeni Fusobacterium necrophorum'dur. Tonsillofarenjit, peritonsiller apse ve jugular ven tromboflebiti, diş enfeksiyonu jugular vene tıkaç yapar. Akciğer ve beyin apselerinden sorumlu olma olasılığı en az anaerob bakteri Bacteroides fragilis. En sık anaerob sepsis etkeni. En sık sepsis etkeni anaerob Bacteroides fragilis. En sık anaerob septik artrit etkeni Bacteroides fragilis. En sık anaerob hastane enfeksiyon etkeni Bacteroides fragilis. En sık anaerob endokardit etkeni Bacteroides fragilis. En sık anaerob osteomiyelit etkeni Bacteroides fragilis. Anaerob mixed enfeksiyonlardan en sık izole edilen gram pozitif kok Peptostreptokok. Beyin ve akciğer apselerine neden olan en olası gram pozitif kok Peptostreptokok. Metronidazole dirençli anaerob bakteriler Actinomyces ve Propionibacterium türleri, slime tabakası bulunan anaerob bakteri Propionibacterium acnes.